Hazreti Muhammed'e gelen, Aleyhissalatu vesselama gelen İslam dininin emir ve yasaklarında hangi hayvanlar kurban olur olmaz bunu peygamberimizden öğreniyoruz. İlmihal kitaplarında şöyle sayılmış. Bak, bir veya iki gözü kör olan hayvandan kurban olmaz. Mal sahipleri, koyun sahipleri, deve sahipleri, burada vebal sizin. Mesela bugünün insanı hayvancılıkla çok meşgul olmadığı için hayvanın bir gözü görüyorsa, bir gözü görmüyorsa bunu siz bilemezsiniz. Kolay kolay anlamazsınız. Çünkü alacağınız 2 gün sonra keseceğiniz zaten. Hayvan tek gözüyle idare ediyor olabilir. Ama bunu mal sahibi bilir. Onu yetiştiren bilir. Niye? 3 gün, 5 gün sonra bir bakar ki sol tarafından geleni görmüyor hayvan. Ev sahibi bilir. Bunu kasaba et verin. Sakın kurban kesecek malların içine katmayın. Cehennemde Kabil'le sizi sırt sırta bağlarlar sonra. Kurbanı kabul olmamışların arasına girersiniz. Suç kesende değildir bu. Bilerek keserse kesenin de suç olur. Ama bilmezse adam, bugün İstanbul'da ne bilsin? Yani mesela benim çocukların hiçbiri bilmez hayvanın tek gözü kör mü değil mi? Ne bilecek yani? İnsanoğlu söylüyor da o zaman anlıyoruz ama mıdır, görüyor mu, görmüyor mu? Bir veya iki gözü görmeyen hayvandan, helal olan hayvanlardan kurban olmaz. Başka? Kemiklerinde ilik kalmayacak kadar zayıf. Hani üflesen uçar derler ya. Gördünüz ki hayvanı ya ucuz olsun diye ayakta çektiğin zaman yürüyemiyor. Ayağı ayağına dolaşıyor. Gördün mü hocam? Ben gördüm. Nerede gördüm? Yurt dışında, Afrika'nın oralarda kurban kesiyorlar kameralarda. Ya kurbanlığa baktım, hayvan yürüyemiyor. Kesileceği yere kadar yürüyemiyor. Zorla iple çekiyorlar. Bu hayvandan kurban olmaz. Kardeşlerim. Başka? Kurban kesilecek yere kadar yürüyemeyecek kadar ayağı topal olan, kırılmış olabilir, o anda sakat olabilir, o anda yürüyecek kadar topal, yürüyemeyecek kadar topal olan hayvandan kurban olmaz. Başka? Dişlerinin, koyun, keçi, manda neyse, dişlerinin yarıdan çoğu ağzında olacak. Hocam diş tedavisine mi götüreceğiz? Nasıl olacak bu? Ağzına bakacaksın hayvanın.
Şimdi burada tam dişlere gelmişken bizim Anadolu'da kapak atma derler. Diş atma derler. Danalarda, affedersiniz, yani sığır cinsinde 2 yaşına yaklaşınca genellikle hayvanlar dişini çıkarırlar. Mesela biz insanlarda kaç ayda çıkıyor? Anneler daha iyi bilirler. Diyelim ki 9 aydan başlıyor. 9 aydan başlıyor. 7 aylıktan başlıyor. Daha iyi bilir anneler. 7 aylıkken, 6 aylıkken diş yavaş yavaş çıkmaya başlar insan evladında. İşte 1 yaşına gelince hemen hemen birkaç tane diş görünmüş olur, damağı yarmış olur. Ama bir hastalıktan dolayı geç de çıkabilir mi? Çıkar. 3 yaşına gelip konuşmayan çocuklar gördüm ben. Normalde çocuk 1 yaşında konuşur. En azından anne baba der filan. Kardeşlerim, koyunlar 1 yaşını, sığır cinsi, manda cinsi 2 yaşını, develer 5 yaşını doldurmadan asla kurban olmazlar. Peki kapak attı hocam, dişi erken çıkabilir. Adam küspeyle besliyor. Adam güzel besi yemiyle besliyor. Değil mi? Bugün fenni yemler var. 45 günde tavuğu kesiyorlar. Mesela. Bunun gibi hayvanın dişi erken çıkmış olabilir. 1,5 yaşında. Bunu sakın ha sakın kurban satanlar, pazar yerine kurban getiren hayvan sahipleri, kardeşlerim, aman ha kurban kesecek insanlara böyle bir hayvan vermeyin. Vebali sizin olur. O kesen adam vebalde olmaz. Sana inanıyor çünkü. Sana soruyor, bu 2 yaşında mı kardeşim? Evet 2 yaşında diyorsun. O zaman vebal kim 2 yaşında diyorsa onun olur. Sen kurbanını kestin. Bile bile alırsan o zaman vebal kurban kesene olur.